Ablacığım bir saniye.
Sonra konuşalım, sonra konuşalım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhu için El Fatiha. Lütfen helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Geride kalan akrabalarına, dostlarına da sabrı cemil ihsan eylesin diyoruz. Allah rızası için El Fatiha.
Ajans fazla girme abi.
Sağdan sağdan bu taraftan.